Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere Vikendi'deyiz abi. O kadar yazıyordunuz başka haritada oyna arada sırada diye. Dedim ben de bir vikendi gider. İyi gider. Bakalım. Umarım istediğimiz oyunu çıkartabiliriz. Silah bulamadım var ya, Allah'tan benimle beraber kimse inmedi bu kısma. Ama içeriden şu an fight seslerini duyuyor olmam gerekmiyor muydu ya? Benim mi yanlışım var? Şu an hiçbir ses yok. Çok saçma bir şekilde. Dışarıda bir ses var, bir saniye. Bu arkadaşı bir alalım. İçeriye oynayacağım. Bu ateş sesleri bu arada uzaktan geliyor. Bir içeriye bakalım. Mutlaka atlayan vardır diye düşünüyorum ya. Hani burada adamın olmaması çok düşük bir ihtimal. Şu an ses yok. Gördüm birini. Dostum hemen bir alalım seni. Sen de tek kişisin. Çok güzel. Maşallah. G otuz altıyı alalım. Bir ses var, bir saniye. Yukarıda büyük ihtimal. Dostum çok uğraştırma beni. Zaten sen de tek kişisin. Aynen in oradan. Atla. Çok güzel. İşte bu kadar. Beni çok yormadı Allah'tan. Abi üç kill hani kötünün de kötüsü. Böyle bir şey yok ya. Çok hızlı oynamam lazım. Burada bir ses vardı. Tamamdır. Seni vurup hemen uzaklaşmam lazım buradan. Ne var sende? Onları bir yakalarsam çok güzel olacak. Zaten yol boyunca araç da yok yani. Gördüm seni. Şöyle. Aynen. Güzel. Buradaki arkadaş bot büyük ihtimalle. Bu ilk vurduğumun takım arkadaşları gelebilir. İnşallah gelir diye düşünüyorum ama. Neyse, hiç yoktan motorumuz var artık. Tamamdır. Zaten şu an lootlara bakarsanız leş yani. Leş, hiçbir şey yok adamlarda. Biraz loot'a da ihtiyacım var ama beş killim var yani, çok az. Buradan bir kill daha gelecek. altı olacak. Çok kastı yalnız. Birileri geliyor olabilir. Biraz oyalanayım burada. Geldi. Evet, çok güzel. Yalnız bunlar durmayacak gibi. Aynen, dön kanka buraya, dön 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 dön. Gel buraya. Çok güzel. Lan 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 takıldı. Bir saniye, seni hemen almam lazım. Gel buraya. Çok güzel. Sen de bayıldın. Bir can basmalıyım artık. Bu arkadaş kime sıkıyor diyeceğim. Bana sıkıyormuş, <laughs> evet. Ben de diyorum kime sıkıyor. Orada klavye takıldı ya. Vallahi ölüyordum yani. O arkadaşa bir oynayacağım. Buraya doğru muhtemelen koşuyordur.
Tamam, çok yakınımdasın ama şu arkadakini ilk önce düşürebilirsem. Yalnız bu tekmiş. Şu önümdekini alacağım. Gel buraya. Tamamdır. Güzel. Arkadaki bot da herhalde. Her neyse şu an bulutlara ihtiyacım var. Ne bulursak topla abi. Tamamdır. Ses var. Büyük ihtimalle bot diye düşünüyorum ama. Aynen. Bot, sende de M on altı var. O da işime yaramaz. Buradaki botu da vurup gidelim artık buradan. on iki leşimiz oldu ama şu an oyun beni pek sarmıyor. O yüzden hızlı oynamam lazım. Buralardan sesler geliyor. Dostum geldim sayılır. Şöyle atlayabilirsem. Evet. Şimdi bak ben geldim. Silah sesleri hala devam ediyor. Güzel. Evet, kesildi. Gördüm bir arkadaşı. Tamamdır. Ona sıkan şu an bu bot. Bu arada neden bu kadar fazla bot var şu an onu anlamaya çalışıyorum. Bir tane daha ses var. Büyük ihtimal bu da bottur diye düşünüyorum. Bak rahat rahat gideceğim adamın üstüne. Bak orijinal oyuncu çıkacak, görürsünüz. Şu an bilmiyorum, çok durmadan gidiyor. Adam da olabilir. Anlayacağız birazdan. Arkadan da sıkıyorlar. Oraya da gitmem lazım. Dostum gel buraya. Tamam. Bayıldığına göre takım arkadaşların var. İleriye oynamam lazım. Bekleyemeyeceğim hiç. Sallıyorsun ama kime sallıyorsun? Kaldırıyor takım arkadaşını. Kaldırmasını bekleyeceğim ya. Kaldırdıktan sonra spreyle alacağım direkt. Aynen lan. Yalnız mermi niye... Evet bir dakika. İlk başta mermi niye gitmedi acaba? Çok saçma bir şey oldu orada. Seni bir alalım. Ha, önümdekinin de canı az bu arada, onu Groza ile bence halledebilirim. Dostum gel buraya. Yani cam bassan daha iyi olurdu gerçi. Şimdi size sıkan nereden sıkıyor? M yirmi dörtlü bir arkadaş bunlara sıkıyordu. Şu an bir ses soluk yok. Lootlara bakalım. Tamam. Tertemiz. Karşı yollarda da araç göremiyorum. Adamlar bir saniye. Bana mı bakıyor bunlar? Yo, bunlar benim farkımda değiller. Hem kafa hem gövde yedim. Tamam. Sen de gel. Çok güzel. Şimdi diğer arkadaşımız sizden çok uzak.
Yani seni alsam çok güzel olacak. Tamam, şu an bir tane baygını var ve ona uzak. Hani ona gitmeye çalışırsa çok rahat bir şekilde alırım. Çünkü hani cover'a geçebileceği bir ortam yok orada. Bekleyeceğiz. Hiçbir hareketlilik yok adamda yalnız. Arkadaki ağaçta değil değil mi? Öndekinde galiba. Aynen. Araç geliyor. Ulan fırsattan istifade bir tane de kafa attık adama. Gençler buradayım. Aynen bu şekil. Çok güzel. Bak bunlar iyi oldu. Bunlar güzel oldu. Bak diğeri de fırsattan istifade o sıra koşsaydı. Hani belki. Hadi artık bir hamle yapman lazım. Takım arkadaşın ölecek ya. Aynen bu şekilde. Çok geç kaldın ama. Her neyse. Kaldı iki kişi. Şu lootlara bir bakalım. Onda A V M vardı bu arada. O A V M'yi alacağım. Aslında şu an iyi yerim ya. Alanın ortasında sayılırım. Yalnız o, o adam evet. <laughs> Güzel, onu oradan güzel gördük. Ne yapıyordu orada hiçbir fikrim yok ama. Şu an oyun alanı bir atsın. Bekleyelim. Çok açıktan dolanıyorum. Hani mantıklı biri beni çok rahat vurabilir aslında. İlk önce bu taraftan hani buranın güvenliğini bir alırsam daha iyi olacak. Adamı gördüm. Aynen bu şekil. Nereye şu an cover alıyorsun hiçbir fikrim yok ama. Hop. Yalnız nasıl kafa değil o ya. Ulan o kadar bekledim kafasına tek atmak için. Bomba evet otomatik bıraktı arkadaşlar. Bu arada benimle ilgili bir sorun yok. Lan oyun bug'a girdi herhalde. Mecbur Groza ile bitireceğiz. Gel buraya. Tamamdır. Bombalar bozuldu oyunda, anlamadım ya. <laughs> Çok garipti. yirmi dört kill alabildik arkadaşlar. Hani çok beni açıkçası ultra sarmadı beni. Çünkü hani altı yedi tane bot falan vurduk diye düşünüyorum. Bilmiyorum ama hani değişik bir harita olduğu için atmak istedim. Şu çok sürekli oynayacağım bir harita değil çünkü. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.